Arkadaşlar merhaba, KriptOğuz kanalına hepiniz hoş geldiniz. Hepinize mutlu akşamlar ve bol kazançlar diliyorum. E, kamerada yaşamış olduğumuz teknik sıkıntılar sebebiyle arkadaşlar birkaç günlük e, eski düzene döndük. Yani sadece sesim olacak e, videolarda. E, bu sorunu giderdikten sonra eski düzen devam edeceğiz. E, yorumlarda bu e, videonun arasına koymuş olduğum kısa kesitlerden e, rahatsız olan arkadaşlarımızı gördüm. E, kesinlikle e, saygı çerçevesinde olduğu sürece e, eleştirilere her zaman açığız biliyorsunuz. E, ama bunlara e, böyle hani bunları istemeyenler kadar isteyenlerin de olduğunu bildiğim için her iki tarafı da memnun etmek adına eskisi kadar sık olmasa da videolarda belki iki videoda bir e, böyle aralara küçük küçük, zaten bunlar arkadaşlar üç saniyelik beş saniyelik kesitler, yani çok fazla sizi rahatsız edecek ölçüde değil. E, ayrıca hani e, siz derler ya, ne söylediğimize bakın. Hani boş verin o aradakiler, böyle insanın yüzünde bir tebessüm oluşturması adına koymuş olduğumuz şeyler ama yine de bundan sonra dikkat ederiz bunlara. E, hani iki videoda bir, çünkü isteyen de çok fazla sayıda, yani bunu severek bu konsepte ayak uyduran da birçok arkadaşımız var. Bundan dolayı hani direkt böyle kesip atmak yerine iki videoda bir bunları görebilirsiniz. Zaten dediğim gibi iki saniye üç saniye fazlası yok yani burada e, tamamen videoyu meşgul eden, yani burada e, işi gücü bırakıp kripto para piyasalarını yorumlamayı bırakıp size eğlenceli içerikler izletmiyoruz, e, izletmiyoruz arkadaşlar. Burası eğlence kanalı değil, o farklı bir konu. Neyse, hızlı bir şekilde şöyle e, CoinGecko verileriyle başlayalım. CoinGecko verilerine baktığımız takdirde market büyüklüğümüzün bir buçuk trilyon dolar seviyesine, yani destek alanında bulunduğunu net bir şekilde görüyoruz. Hacmimiz de dünden bugüne çok az bir miktar azalmış. Yani dün ortalama yüz elli milyar dolar seviyelerindeydi. Şu an yüz kırk beş milyar dolar seviyelerine gelmiş durumda. Bildiğiniz üzere arkadaşlar dünkü videomda Amazon haberini ben yorumladıktan sonra videoyu paylaştım ve haber yalanlandı. Son zamanlarda bir de bu Tether'in soruşturma durumuyla alakalı bir haber vardı ki bunu da çıkıp sırf clickbait olsun diye paylaştık dediler. Yani bu dönemlerde çok dikkatli olun arkadaşlar. Şimdi ben size haberleri paylaşacağım ama bu haberlerin belki bir yarım saat sonra, belki siz bu videoyu izlerken bile yalanlan, yalanlanabileceğini kesinlikle unutmayın. Çünkü e, şu aralar biraz manipülatif hareketler dönüyor piyasada. Yani Bitcoin'in yukarıya gitmesini isteyenler tarafından e, bazı haberler çıkarılırken e, tekrar bunlar yalanlanabiliyor veya aşağıya doğru gitmesini isteyenler e, ortaya bazı manipülatif haberler atıyor. Bunlar yalanlanıyor. Yani böyle bir dönemden geçiyoruz.
O yüzden e, haberleri bile dikkatli bir şekilde, özenli bir şekilde seçmeye çalışıyorum ve sizlere yorumlamak istiyorum. E, burada e, bu verileri yorumladıktan sonra şöyle bir günün haberlerine bir geçelim. İlk haberimiz burada kripto para borsaları Kazakistan'daki bankalarda hesap açacak. Bildiğiniz üzere arkadaşlar bu madencilerin Çin'den çıkması durumu e, durumundan itibaren e, madenciler dünyaya dağılmıştı ki e, Çin üzerindeki böyle işte kripto para borsaları da Çin'den ayrılmıştı. Burada Kazakistan hem madenciler için hem de bu kripto para borsalarının yerleşebilmesi adına uygun bir ülke olarak karşımıza çıkıyor ve burada da önümüzdeki dönemlerde bu borsaların Kazakistan'daki bankalarda hesap açacağı şeklinde bir haber gelmiş. Yani bu kripto para piyasası her ülkede yerini bulur. Yani Çin burada kabul etmese de çok kabul eden ülke olur. Çünkü bu para demek arkadaşlar. Şimdi bu borsalar Kazakistan'daki bankalarda hesap açacaklar. Kazakistan'a belki milyarlarca dolar para girmesine sebep olacaklar. Bu açıdan e, kesinlikle e, her ülkenin bunu ortalama Çin hariç belki ya da birkaç ülke hariç buna sahip çıkabileceğini ki önümüzdeki dönemde bunun da daha fazla olabileceğini şahsen düşünüyorum diyerek bu haberi geçelim. İkinci haberimiz Mastercard kripto için yeni bir adım attı diyor. Ve burada Mastercard ödüllü Start Path programına katılıyor demiş. yedi küresel kripto ve dijital varlık girişimi demiş Mastercard ödüllü. Kripto para şirketlerini desteklemek için fon programı başlatmışlar. Yani velhasıl kelam Mastercard ve Visa kripto para projelerine her geçen gün destek vermeye, kripto para, para piyasalarında, kripto para dünyasında her geçen gün yeni bir adım atmaya devam ediyor. Bu konuda da Mastercard ve Visa bizim için gerçekten çok önemli bir yere sahip. Burada ümit ediyorum önümüzdeki günlerde insanların da daha fazla adapte olabileceği çok daha yeni uygulamayla kripto para piyasaları için önemli olmaya devam ederler diyerek bunu da geçelim. Yani güzel olay arkadaşlar, güzel bir haber bu. Mastercard ve Visa'nın kripto paralarla bu denli böyle ilgilenmesi, yoğun bir şekilde bunlar üzerinde araştırma yapması, yeni uygulamalar geliştirmeye çalışması, işte burada dedikleri gibi işte şirketleri desteklemek için fon başlatmaları falan gerçekten çok güzel bir olay olduğunu düşünüyorum diyerek bir sonraki haberimize geçelim. I M F kriptoyu benimsemek tehlikeli olabilir diye bir açıklama yapmış. Burada Eylül ayında Bitcoin yasal ihalesi yapmaya hazırlanırken I M F bir uyarı daha yayınladı diyor. Bu hamlenin tavsiye edilemez bir kısa yol olduğunu vurgulamış. E, ve burada açıkçası biraz istikrar, verimlilik ve sürdürülebilirlik konusunda e, biraz Bitcoin'in e, tam olarak e, uygun olmadığını belirtmiş burada I M F ve bundan dolayı tehlikeli olabilir şeklinde bir uyarı yapmış. Tabii yani sizin kurmuş olduğunuz parasal düzeni tehlikeye soktuğu için daha e, bilmezsiniz ki nasıl bir kulp takalım. Yani böyle bir açıklama gelmesi çok sürpriz değil ama ben çok da önemli bir haber olduğunu şahsen düşünmüyorum. Tabii I M F gibi bir kurum böyle bir açıklamayı yapmış. Yani piyasaya tabii ki etkisi olabilir ama uzun vadeli düşündüğümüz zaman Bitcoin veya kripto paraları etkileyecek herhangi bir durum olacağını şahsen düşünmüyorum diyerek şöyle bir on-chain verilerine geçelim. Hatta on-chain verilerine geçmeden evvel bir tane daha haberimiz var. Burada onu paylaşayım. E, bu çok önemli bir haber. Biliyorsunuz e, ikinci çeyrek verileri açıklandı arkadaşlar. Burada Elon Musk ve Tesla'nın, e, Elon Musk e, daha doğrusu yani Tesla şirketinin, yani Elon Musk'la alakası yok. Tesla'nın bir nokta üç milyar dolarlık Bitcoin pozisyonunu koruduğunu e, burada bize paylaşmış. Yani bu süre zarfında Tesla herhangi bir e, kripto para varlığı veya dijital varlık alıp satmadığını burada e, açıklamış. E, burada hala da bir nokta üç milyar dolarlık kripto para pozisyonlarını tuttuğunu ifade etmiş. Açıkçası e, sevenleri için güzel bir haber veyahut hani Elon Musk'ı bu işin dışına koyarsak bir kurumsal şirket olarak Tesla'ya baktığımız zaman herhangi bir satışın gelmemesi, Bitcoin'i tutmaya devam etmesi burada diğer şirketlere de önümüzdeki dönemde öncülük edecektir arkadaşlar. Bu anlamda önemli, satmamış olması şu anda bu çeyrek raporları açıklandığı e, durumda baktığımızda oldukça olumlu olarak karşımıza çıkıyor diyerek bunları böyle birer cümle sizlere yorumluyorum. Burada hemen on-chain verilerimize geçelim. Burada Santiment'in paylaşmış olduğu bir veri var. Şöyle Türkçe'ye çevireyim. Siz de okuyun. Burada yüz ila on bin Bitcoin arasında tutan balinalar Bitcoin almaya devam ediyorlar. Geçtiğimiz on günde varlıklarına kırk bin Bitcoin eklemişler arkadaşlar. Bu da bizim için hani direkt fiyata etki eder veya etmez. Bunu her zaman söylüyoruz zaten ama uzun vadeli baktığımızda gerçekten Bitcoin'e yani yaklaşımın nasıl olduğunu bize bu veriler çok net bir şekilde gösteriyor. Yani yüzde on bin Bitcoin arası cüzdanlarında bulunduran kişilerin geçtiğimiz dönemde kırk bin Bitcoin alması hala da uzun vadeli yönün yukarı olduğunu ve bunların varlıklarına belki de önümüzdeki dönemlerde gitgide de Bitcoin eklemeye devam edecek, edebileceklerini gösteren bir tabloyu bizim karşımıza çıkarıyor. Oldukça olumlu bir tablo olduğunu düşünüyorum. Burada fiyat düşerken bakın bu arkadaki fiyat, burada Bitcoin akümüle etmeleri, Bitcoin biriktirmeleri bizim için oldukça önemli diye düşünüyorum. Çünkü bu aralıktaki Bitcoin tutan kişiler biraz da hani büyük firmalar olabiliyor, büyük milyarderler olabiliyor. Yani vizyonu görmek açısından bizim için oldukça önemli arkadaşlar. Hani yüz için bunu diyemesek de en azından bin ve üstü Bitcoin tutanlar için bunu çok rahat bir şekilde söyleyebiliriz. Şimdi burada hemen bir sonraki on-chain verimize geçelim.
Burada Bitcoin üzerindeki etkileşimde bulunan aktif adres sayısında bir artışın söz konusu olduğunu ve bundan dolayı da Santiment'in paylaşmış olduğu veriye göre kırk bin dolar seviyelerinin, yani şu anda fiyatın bulunmuş olduğu seviyelerin kalıcı olduğunu, yani fake bir yükseliş olmadığını bu tabloyla bize göstermeye çalışmış. Açıkçası ben biraz fiyatın takip edilmesinden yanayım. Yani bu da bir veri olarak elbette e, aklımızın bir köşe, köşesinde kalması lazım ama e, tabii ki yine fiyatları takip etmek, seviyeleri bilmek, bu seviyelere göre davranmak piyasada e, hayat kurtarıcı oluyor. E, o yüzden ama yine de bu güzel bir veri olduğunu düşünüyorum. Yani aktif, e, aktif adres sayısında artışın olmasıyla Bitcoin'in yükselmesi, yani bu korelasyonun birlikte olmasının mevcut seviyelerin korunabileceğini kendisi söylemiş diyerek bir sonraki on-chain verimize geçelim. Yani on-chain değil daha doğrusu, bu Willy Woo'nun bir fikriyatını size paylaşmak istiyorum. Önemli bir on-chain analisti. Burada patlamayan balona ne denir? Burada bir tanesi e, o e, en favori on tane Bitcoin grafiğim şeklinde e, buraya bir grafik bırakmış arkadaşlar. Grabbles isimli bir e, şahıs Twitter üzerinde. Buna Willy Woo patlamayan balona ne denir? Yani bu bir balon olduğu düşünülüyordu. Zaten burada altına da kendisi yazmış. Yani bankacılar buna dört yıl önce balon demeye çalıştılar ama bu patlamadı. Peki patlamayan balona ne denir? Bir sonraki parasal standart olarak bunu nitelendirmiş. Bizim için oldukça e, önemli ve güzel bir düşünce olduğunu düşünüyorum ki hak da veriyorum. Bir sonraki parasal standardın kripto paralar ışığında dijital paraların hakim olduğu bir döneme dünyanın adım atacağını ve bu gerçekten kaçamayacağını düşünenlerdenim ki bu da uzun vadeli kripto para piyasalarının her zaman işine gelen, her zaman bizim için olumlu bir durum açıkçası arkadaşlar diyerek bir sonraki veriye geçelim. Bir sonraki verimiz şöyle Glassnode üzerinden bakmıştım açıkçası herhangi bir veri var mı diye ama şöyle bu tabloyu zannedersem dün paylaşmıştım. iki nokta bir milyon adet Bitcoin'in ortalama yüzde on iki kâra geçtiğini, ya özür diliyorum, toplam piyasadaki dönen arzın yüzde on bir nokta ikisini oluşturduğunu ve burada iki nokta bir milyonluk Bitcoin'in artık alınış fiyatlarından, yani satın alınış fiyatlarından kar yazdığını burada bize gösteren bir tabloydu açıkçası. Şöyle teknik kısma geçtiğimiz zaman arkadaşlar burada isterseniz ilk etapta Bitcoin'le başlayalım. Dün hatırlayacağınız üzere otuz yedi bin dokuz yüz seviyelerinin kaybedilmesinin Bitcoin'de otuz altı bin beş yüze kadar fiyatı ilk etapta geri çekebileceğini, otuz altı bin beş yüz hatta otuz beş bin doların üzerinde kaldıkça Bitcoin'de herhangi bir sıkıntı olmadığını burada hatırladığınız üzere konuşmuştuk ve açıkçası beklediğimiz gibi de oldu. otuz yedi bin dokuz yüz altında kapatan Bitcoin'de otuz altı bin üç yüz dolarlara kadar bir gerileme olsa da fiyat getirip otuz altı bin beş yüz üzerinde kapatmayı başardı. Yani otuz altı bin beş yüzün altında kapatmadı ve buradan tekrar yukarı yönlü bir hareket gördük. Şu anda arkadaşlar bakın buradaki otuz altı bin beş yüzün şöyle bir önemi ortaya çıktı. Bakın burada ortalama olarak eğer buradan tekrar geriye gelirse fiyat otuz altı bin beş yüz seviyelerinde şöyle bir M formasyonu oluşabileceği için ve aşağı yönlü kırıldığı takdirde Ortalama olarak bunun formasyon hedefinin bizi yaklaşık otuz iki bin yedi yüz elli ve otuz üç bin seviyelerinin, yani bunun formasyon hedefi otuz iki bin yedi yüz elli ve otuz üç bin seviyesini gösteriyor olacak. O yüzden bizim için burada otuz altı bin beş yüzün önemi bir kat daha arttı. Bitcoin'in bu seviyeleri koruması gerektiğini düşünüyorum. En kötü ihtimalle otuz beş bin doların altında herhangi bir kapanış görmememiz lazım ki buradan fiyatın yukarıya yönlü e, hareketinin devam edebileceğini düşünelim. Aksi takdirde hadi e, bazı mesela otuz beş bin kaybedilirse otuz dört bin dolar seviyesine kadar fiyat ilk etapta geriye gelebilir ki birçok bazı on-chain analisti ve trader de otuz dört bin doların da daha e, çok önemli bir nokta olduğunu söylüyorlar. Yani otuz beş bin otuz dört bin seviyeleri genel olarak bunlar Bitcoin'in aşağı yönlü artık bu saatten sonra kaybetmemesi gereken seviyeler. Hatta bana soracak olursanız burada otuz altı bin beş yüzü kaybetmezse yukarıya yönlü çok daha sert bir atak Bitcoin'de görebiliriz. Burada yükselişin devam edebileceğini düşünmemiz için de otuz dokuz bin yedi yüz elli, hatta düz hesap kırk bin dolar diyelim. Bu seviyenin üzerinde Bitcoin'de günlük kapanış veyahut en azından bir dört saatlik kapanış görürsek Bitcoin'de yukarı yönlü hareketin hız kazanabileceğini, ilk etapta kırk bir bin dolar ve akabinde kırk üç bin dolara doğru net bir yükseliş olabileceğini şahsen düşünüyorum ki bu noktalarda bizim için artık trendin yönünü belirleyici noktalar olmaya başlayacak ufaktan. Yani burada henüz arkadaşlar dün de zaten bunu konuştuk videoda, böyle çok havaya girmeye gerek yok. Boğa sezonu geldi diyenlere sakın e, aldanmayın. Şu anda hala daha ayı piyasasındayız. Burada özellikle şu trendin, bakın mesela şöyle uzatalım bu trend çizgimizi. Bu bir potansiyel trend özelliği taşıyan bir trend hattı. Çünkü iki temas var arkadaşlar. Üç temas olmadığı için biz buna net bir düşen trend diyemiyoruz ama potansiyel bir düşen trend özelliği taşıyor. Burada ortalama olarak bu noktanın geçilmesi ki şöyle günlük grafiğe baktığımızda indikatörlerimizde buranın da aynı zamanda şöyle bir iki yüz günlük ortalamaya tekabül edebileceğini ve iki yüz günlük ortalamanın altının iki yüz günlük ortalama seviyesinin altının ayı sezonu, üstünün boğa sezonu olduğunu biliyoruz. Burada şu düşen trendle birlikte iki yüz günlük hareketli ortalama şu anda bakıyorum kırk dört bin yedi yüz seviyesinden geçiyor. Bu seviyelerin üzerine çıkmadan herhangi bir şekilde şimdilik havaya girilmesinin ben çok erken olduğunu düşünüyorum. Sakin olmak lazım, soğukkanlı kalmak lazım. Hatta size bazı Fibonacci seviyeleri gösterdim ben. İşte kırk yedi bin beş yüz ile elli beş bin dolar arası. Buraya doğru tekrar piyasa yükselse dahi burada satış yaparak rahat nefes alıp tekrar elli beş bin dolar üzeri Bitcoin'in kapanışlarında bir miktar, daha sonra da altmış beşin e, yukarıya yönlü geçilmesiyle daha büyük bir parça alınarak e, yükselişin takip edilmesinin çok daha mantıklı olabileceğini düşünüyorum ki çünkü A B eşittir C D setup'ıyla düşeceksek arkadaşlar bakın buralardan tekrar aşağıya dönmesi oldukça muhtemel olabilir. Yani eğer ayı sezonu buradan iyice derinleşecekse, o yüzden bu aralıkta bakın şuradaki kırk yedi bin ile kırk yedi bin beş yüz ile bakın şöyle göstereyim.
Şuradaki şu alanda satış yapmak gerektiğini, bakın bunu da ezbere konuşmuyoruz. Fibonacci'de burası satış bölgesidir arkadaşlar. Ortalama olarak bakın tam da işaretlemişiz, yani göz kararı işaretledik ama kırk yedi bin beş yüz ile elli dört bin beş yüz, bakın bu ara oldukça önemli. Bu ara yani sıfır altı yüz on sekiz ile yedi yüz seksen altı satış bölgesi. Burada şöyle bir satarak derin nefes almak lazım. Düşüş gelecekse büyük dalgayı buradan getirebilirler, bilginiz olsun. O yüzden tekrar işte elli beş bin kırılınca biraz, bunu her gün söylüyorum. Çünkü neden? Biliyorum fiyatlar buraya geldiği zaman birçoğusu panik yapacak veyahut birçoğusu bu söylediklerimizi unutacak. Böyle insanların aklına iyice bu rakamlar yerleşsin diye bunları böyle vakit buldukça, aklıma geldikçe, hatırladıkça söylemek istiyorum. Şöyle bir de Fibonacci alanları olarak bir Bitcoin'e şöyle bir göz atalım. Bakın arkadaşlar, burada Bitcoin'de Fibonacci alanlarına şöyle bir göz attığımız takdirde burada bizim için otuz dokuz bin üç yüz seviyesinin ne kadar önemli olduğunu görüyorsunuz. Yani üzerine çıktığımız takdirde hedefimiz bakın direkt kırk üç bin iki yüz dolar olacak. Akabinde de kırk yedi bin beş yüze doğru bir hareket göreceğiz. Ve burada bakın otuz dört bin sekiz yüz dolar olarak, yani otuz beş bin otuz dört bin sekiz yüz çok fark etmez. Bu noktaların da aşağı yönlü kırılmaması gerektiğini net bir şekilde görüyoruz. Çünkü aksi takdirde tekrar buradaki alana geri dönmüş olacağız ki çok hoş bir tablo olmayacak. Yani şu an Bitcoin'de dediğim gibi yani bazı traderlar var otuz dört bin diyor. Ben otuz beş bin diyorum. Yani en azından hadi otuz dört olsun, bu alanların genel trendin yönünün e, önümüzdeki dönemlerde bir miktar belki olumluya dönebilmesi adına, tekrar buradan işte gelecekse bir dalga daha boğa sezonunun gelebilmesi adına korunması gereken seviyeler olduğunu Bitcoin üzerinde düşünüyorum. Şimdi burada indikatörlere baktığımız zaman şöyle bir bakalım, herhangi bir şişkinlik indikatörlerde bir buradan fiyatın geriye gelebileceğini gösteren bir tablo var mı diye. Evet, hala da R S I'da e, yüksek bir değerde olduğumuzu görüyorum. Ha, buradan yükseliş gelmeyeceği anlamını kesinlikle taşımaz. Ama şu an hala da R S I'da e, yükseklik söz konusu. Burada temkinli olmak gerekiyor. Seviyeleri takip etmek lazım. Heikin Ashi mumlarında alım sinyallerinin ufaktan gözüktüğünü burada e, sizler de görüyorsunuz. Günlük tabloya indirgediğimiz zaman hala alım sinyalleri geldiğini burada net bir şekilde görüyorum. Günlük tabloda e, Heikin Ashi mumları üzerinde. Saatlik tabloda ufaktan trend dönüşüm dojileri geliyor. Yani aşağıya doğru belki bir hareket gelebilir. Burada seviyeleri takip etmek gerekiyor arkadaşlar. Belirtmiş olduğumuz seviyeleri tekrar geriye sararak sizler de izleyebilirsiniz ki bakın otuz altı bin beş yüzün önemine bakın. Saatlikte düşmesine rağmen bakın buranın üzerinde kapatıyor. Yani altında kapatmadan yukarıya yönlü bir hareket geliyor. O yüzden belirtmiş olduğumuz seviyeleri takip ederseniz herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Haftalıkta Bitcoin'in görüntüsü oldukça olumlu arkadaşlar. Bunu sizlere çok açık yüreklilikle çok net bir şekilde söyleyebilirim. İnşallah da böyle devam edecektir. Hele ki burada dediğim gibi yani otuz dokuz bin üç yüz gibi bir e, kapanış gelirse burada ribbon'ın üzerine doğru çok efsanevi bir tablo bizi karşılayabilir ki bakın haftalıkta bu hafta hani herhangi bir problem olmazsa ki daha salı günündeyiz. Çok erken konuşmak Yani çok mantıksız. Haftalıkta ufaktan alım sinyallerinin gelebileceğini kendi kullanmış olduğum indikatörde bakın. Haftalıkta alım sinyali gelecek ki ortalama en son alım sinyali ta geçen sene Nisan ayında gelmiş arkadaşlar. Böyle bir alım sinyalinden bahsediyoruz. Burada tekrar bir alım sinyali göreceğiz. Herhangi bir aksilik olmazsa böyle ümit ediyorum. Seviyeleri takip edeceğiz, bekleyip göreceğiz. Şöyle bir Ethereum'a geçtiğimiz zaman Ethereum'da da Bitcoin'deki ortalama bakın az önce konuşmuş olduğumuz M formasyonunun oluşabilmesi için hani aşağı yönlü kırıldığında bizi bir sonraki destek seviyesine götürebile, götürebilecek seviye iki bin yüz elli dolar seviyesi arkadaşlar. Bu noktanın altında gelecek kapanışlar buradaki M formasyonu ortalama bizim ilk etapta iki bin ve akabinde bin sekiz yüz dolarlara kadar geri çekilmemize sebep olabilir. Ethereum'da iki bin dolar seviyesinin kaybedilmemesi çok önemli. Şimdi ben Bitcoin'de otuz dört bin ile alakalı şunu da söylemek istiyorum açıkçası. Şimdi şöyle bir günlük tabloyu aldığım zaman bunu sizlere çok daha net bir şekilde şöyle göstereyim. Şu E M A ribbon'ı kapatarak. Bakın arkadaşlar ortalama biz çok uzun bir zamandır yani burada ortalama olarak Mayıs ayından bu yana elli günlük hareketli ortalamanın altındaydık. on iki Mayıs'tan bu yana. Ve şimdi burada tekrar elli günlük ortalamanın üzerine çıktık ve şu anda görüyorsunuz otuz dört bin beş yüzden geçiyor elli günlük ki ufaktan yakında yirmi elli kesişimi geliyor Bitcoin'de. Şimdi hemen Ethereum'da da bu noktayı e, aynı şekilde aynı seviyelere tekabül ediyor göstereceğim. Bu kesişimin gelebilmesi adına fiyatın elli günlük ortalamasının üzerinde kalması lazım. E, ve burada otuz dört bin beş yüz çok önemli bir nokta bizim için ve bunun yanı sıra yirmi günlük ortalamada otuz üç bin iki yüz seviyelerinden geçiyor ki burada geriye doğru destek olarak karşımıza çıkacaktır arkadaşlar. Hani bu tabloya baktığımız zaman otuz üç bin iki yüz de çok önemli bir alan. Yani bunun da altına kırmaması gerekiyor diye düşünebiliriz ama açıkçası benim için otuz beş otuz dört aralığı kaybedildikten sonra gerideki seviyelerin çok bir önemi yok. Yani tabii ki bunlar destek alanıdır. Buradan fiyat tepki verip tekrar yükselebilir ama e, teknik görüntüye zarar verecektir. Yani orada e, ufaktan bir sıkıntının olmasına sebep olacaktır. Yoksa başka bir durum yok. Şimdi Ethereum'da da aynı tabloyu size şu şekilde göstermek istiyorum. Bakın Ethereum'da da ortalama olarak elli günlük ortalamamız şu an iki bin yüz elli dolardan geçiyor ki burada da yani bu Bitcoin'de birkaç gün içerisinde gelecek ama Ethereum'da da yani çok fazla uzun süreceğini zannetmiyorum. Ortalama Ağustos ayının belki ilk üç günü içerisinde fiyat elli günlük ortalama üzerinde kaldığı müddetçe bu yirmi elli kesişimini göreceğiz ki yirmi elli kesişimi şöyle önemli. Ethereum'da en son yirmi elli kesişimi olduğu zaman arkadaşlar bakın ta boğa sezonunun başlangıç döneminde yani Ekim aylarında falan görmüşüz. Bitcoin'de de ortalama bu zamanlara tekabül ediyor. Uzun zamandır görmediğimiz bir kesişim yirmi elli bizim için önemli olacak ve burada yüz elli kesişimi, bakın bu kötü bir tam sinyal, kötü bir sinyal olacakken, çünkü kısa uzunu yukarıdan aşağı kesecekken burada bir fiyatın ellinin üzerine çıkmasıyla ufaktan yukarıya doğru evrilmeye çalıştığını sizler de görüyorsunuz. Burada e, temennim, bakın şurada hareketli ortalamalar epey sıkışmış. Bitcoin'de yirmi günlük ortalama iki bin dolara tekabül ediyor ortalama. Yani özür diliyorum, Ethereum'da iki bin dolar seviyesinin kaybedilmemesi gerektiğini düşünüyorum. Şöyle bir dominansa göz atacak olduğumuz zaman da dominansta ortalama burada yirmi üç Haziran'daki tepeyi kırmak üzere arkadaşlar. E, şöyle söyleyeyim, Bitcoin'in yükseldiği ortamda dominansın bu şekilde yükselmesinin benim için hiçbir zararı yok. Hatta her zaman altcoin'lerde gelen ralliler ilk etapta Bitcoin ile birlikte dominansın yükselmesinin ardından görülmüştür. Bu açıdan da benim için herhangi bir mahsuru yok. Burada kırk sekiz yirmi seviyelerini koruyan dominansta hedef kırk dokuz yirmi altı olacaktır ve dominanstaki düşüşün tetikleneceği bölgenin ortalama olarak kırk yedi doksan sekiz altında gelecek bir dört saatlik kapanışla dominans aşağı doğru tekrar kırk yedi kırk dört seviyelerine inebilir ki, e, yani Bitcoin'in yükseldiği ortamda eğer dominans düşerse altcoin'ler için çok efsane olur. Ama dominans Bitcoin ile birlikte yükselirse çok kötü olmaz arkadaşlar. Ortalama altcoin'lerde yükselişler görülür. Sadece Bitcoin'in Bitcoin kadar yükselemezler. E, bu durumda kısa vadede böyle çok olumsuz gibi dursa da uzun vadede hiç önemli olduğunu düşünmüyorum. Çünkü zaten U S D T olarak yükselir genel olarak piyasa. E, burada Bitcoin'in biraz dinlenmesiyle bütün altcoin'lerde çok sert yükselişler olacaktır. Hem Bitcoin paritesinde yine hem de U S D T paritesinde. Şimdi şöyle bir Total ikiye bakalım. Total ikide zaten her zaman konuşuyoruz. sekiz yüz ile sekiz yüz kırk milyar dolar bizim için önemli. Ee, burada altcoin market büyüklüğünde sekiz yüz kırk milyar doların yukarı yönlü geçilmesi lazım. E, ki zaten muhtemelen zannedersem Bitcoin'de ilgili alanların geçilmesiyle, yani kırk ile kırk üç bin doların geçilmesiyle bu, e, seviyede yukarı yönlü kırılacaktır. E, altcoin market büyüklüğünde ve bir trilyon dolara gidecektir. Şu anda destek alanımızı soracak olursanız yani böyle ortalama şurayı belki konuşabiliriz. Yani yedi yüz milyar dolar seviyesi bizim için destek olarak karşımıza çıkar arkadaşlar. Bilginiz olsun. Total markete bir bakalım. Total markette de şu anda ortalama olarak bir buçuk trilyon doların üzerini koruduğumuz müddetçe işler yolunda diyebiliriz. Bu seviyenin altında bir nokta dört trilyon dolar ilk etapta ve akabinde de yani düşüş ortalama bir nokta yirmi beş yani bir trilyon iki yüz elli milyar dolara kadar devam edebilir arkadaşlar. O yüzden bir buçuk trilyon dolar üzerine korumamız gerektiğini düşünüyorum. Bugünlük bu videodan bu kadar arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. İzlediğiniz için, teveccüh gösterdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Her şey güzel gönlünüzce olsun. Hoşça kalın. Bol kazançlar efendim.